Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, hoş geldiniz. Avrupa Rus, Avrupa'nın Rusya'ya olan yaptırımlarıyla ilgili bir haber okuyacağız. Ee, vakit kaybetmeden başlayalım inşallah. Ukubetün cezalar ama yaptırımlar diye te, e, kullanılıyor Türkçe'de. Yaptırımlar Avrupiyetün Avrupa'nın yaptırımları, cedidetün yeni. Cedidetün yeni. Avrupa'nın yeni yeni yaptırımları. Ala Rusya, Rusya'ya yönelik. Ve Moskova, Moskova tekulu diyor, söylüyor. İnnehe onlar yani yaptırımlar tadurru zarar verir. Zarar vereceğini söylüyor. Bisadirati ihracat e, ihracatına el hububi e, e, yani hububat ihracatına zarar vereceğini söylüyor Moskova. Evet, şunu düşürelim. Biraz daha büyük yapalım dedim ama e, ekran kabul etmiyor arkadaşlar. Altta bir engel çıkıyor. Hmm. E'lene ilan etti, duyurdu. El mümessilü temsilci, el hasu özel temsilci. Bakın li ait. İsim tamlaması yapacağız o zaman. Lil ittihadi birliğine ait, el Avrupa'yı Avrupa Birliği'ne ait. Avrupa Birliği özel temsilcisi diye zincirleme isim tamlaması yapacağız. Peki hangi ne konuda temsilcisiymiş? Lil ukubeti yaptırımlar konusunda eddevliyeti uluslararası yaptırımlar. O zaman şöyle diyeceğiz. Bakın Avrupa Birliği uluslararası yaptırımlar özel temsilcisi e, ilan etti, duyurdu, açıkladı. Kimmiş bu? David, David, David O'Sullivan fi tasrihin bir açıklamasında efendi sahafiyine e, gazetecilere yaptığı bir açıklamada hilale esnasında ziyareti ziyaret sırasında hilale sırasında esnasında ziyareti ziyaret sırasında li Kazakistan Kazakistan ziyareti sırasında emsi dün el hamise perşembe günü e, efendim açıkladı. Neyi açıkladı? Duyurdu. Azme e, ala fardı hazmel ukubet Rusya.
Ala azmi et tekettülü, bloğun, tekettül blok demek. Tekettülün karar verdiğini, ala fardi koymaya, huzmeti e, huzme deste demek. Paket, evet, paket, demet, deste, evet. Ee, ala huzmeti paketini paketini el ukubeti yaptırımlar paketini es-sadiseti altıncı e, aşrete on altıncı dıtta Rusya Rusya'ya karşı on altıncı yaptırım paketini koyma konusunda bloğun e, kararlı olduğunu açıkladı, duyurdu. Evet, teşgilü çalıştırma demek, el makale burada, yani sesli okuması var burada. Makalenin sonunda onu da dinleyelim. Ve ev daha açıkladı. Ve ev daha e, o e, açıkladı. Os, Oslifan, Oslifan, Osolifan. Ennel İttihadel Avrupiye, Avrupa Birliği la yenvi niyet etmiyor. Ettedehhule müdahale etmeye niyetlenmiyor. Ev arkalete engellemeyi, el alakati ilişkileri, et ticariyeti ticari ilişkileri engellemeye niyeti yok. Teda- ticari ilişkilere müdahale etme veya engelleme niyeti olmadığını açıkladı. El meşruati meşru yasal yasal ticari ilişkileri engellemeye niyetinin olmadığını açıkladı. Beyne Kazakistan arasında vel İttihadi Birliği Er Rusiyi Rus Birliği e, e, arasında bir eyi şeklin hiçbir şekilde hiçbir şekilde niyetli değil, niyeti olmadığını açıkladı. Ve Arabe ifade etti. Os Oslifan an kalekihi endişesini ifade etti. İze'e yönelik istihdamı kullanılmasına kullanılması kullanmasına bazı bazılarının mümessili temsilcilerinin el ameli e, iş temsilcilerinin Kazakistan'a Kazakistan'ı kullanmasına bazı e, iş temsilcilerinin Kazakistan'ı kullanmasına minassaten e, bir platform olarak E, lil iltifafi çevresinden dolanmak için demek. Alel ukubeti e, yaptırımlara el mefrudeti koyulan dıtta Rusya, Rusya'ya karşı koyulmuş yaptırımların çevresinden dolanmak için Kazakistan'ı bir platform, bir merkez olarak e, kullanmasına yönelik endişesini dile getirdi. E araba. Çevre yani ilteffe kuşatmak, sarılmak, dolanmak, çevrelemek. Çe- yani e, ya şey e, ihlal etmek için, yaptırımları delmek için demek şu. Yaptırımları delmek için. Yani cep e, yaptırımların çevresinden dolayı dolaşmak için, yaptırımları delmek için demek ifadesi şu. Yine de şöyle bakalım bir tercümesi bir bakalım ne diyecek. Ee, Os O'Sullivan bazı iş dünyası temsilcilerinden Rusya uygulanan yaptırımları delmek için. Evet, delmek için dedi bakın. Kazakistan'ı bir platform olarak kullandığından endişe duyduğunu dile getirdi. Evet. Ve tâbi'a devam etti. Şu sözlerine şöyle devam etti demektir tâbi'a. Netehaddesu bahsediyoruz hüne burada antastiri ihraç edilmesinden es-silai e, malların el, el münteceti üretilen malların fi düveli dağ devletlerinde el ittihadi el Avrupiye Avrupa Birliği devletlerinde üretilen malların ihraç edilmesinden söz ediyoruz. Devam ediyor. Ve mecmuati e, grubu grubunun e, grubu devlet e, grubu devletlerinde, yani başında fi var bunun. Eddüveli devletlerinin esseb yedi devlet grubunun e, grubun grubunda üretilen malların ihraç edilmesinde e, söz ediyoruz. Nereye? İlâ Rusya, Rusya'ya. Abra üzerinden Kazakistan, Kazakistan üzerinden ihraç edilmesinden söz ediyoruz. Ve nahnu biz suadâ'ü mutluyuz, memnunuz. Bi teavunine e, işbirliğimizde yardımlaşmamız sebebiyle memnunuz. Yardımlaşmamızdan dolayı memnunuyuz, mutluyuz. Ma sultati yetkililerle el Kazakistaniyeti Kazakistanlı yetkililerle fi haze sadedi bu konuda yardımlaşmamızdan dolayı yardımlaştığımızdan dolayı memnunuz, mutluyuz. Fil mukabili Fil mukabile buna mukabil buna karşılık gale dedi el benkü bank el merkeziyü merkezi el Rusi Rus Merkez Bankası el hamise Perşembe günü dedi söyledi. İnne sadirati ihracatı el hububi hubub hububat ihracı el Rusiyeti Rus hububat ihracatı fi nihayeti sonunda ami yılı iki bin dört yılında teesserat etkilendi. Bakın teesserat et, etkilendi bir ukubeti cezalarından, yaptırımlarından demek. El İttihadil Avrupiyi Avrupa Birliği yaptırımlarından etkilendi. Ale süfüni gemilere yönelik Avrupa Birliği yaptırımlarından. Elleti tenkulü taşıyan el hububa hububatı taşıyan ile ce, ile cenibi Hazreti Türkiye ale istiratil kamhi ile cenibi yanında hazri yasaklaması Türkiye Türkiye'nin yasaklaması ale istiradi ithalatını el kamhi buğday ithalatını Türkiye'nin yasaklamasının yanında e, yanı sıra demek. İle cenibi yanı sıra e, yanında evet. <clears throat> Ve Farada koydu El İttihadül Avrupiyyü Avrupa Birliği koydu ukubetin yaptırımlar koydu, cezalar koydu. Ala yetmiş dokuz sefi e, e, sefineten yetmiş dokuz gemiye yaptırımlar koydu. Min beynihe arasında olmak üzere, onların arasında olmak üzere erba'u süfinin e, dört gemi müttehemetin suçlanan bir takvidi ev tehdidi el vücudil iktisadiyi evil emnil gızaiyil Ukrayna abre nakli hubub Ukrayna mesruka ala sebilil misali. Bir takvidi e, kavvada ezmek, yıkmak, yok etmek anlamına bir takvidi yok etme, yok etmesi sebebiyle Ev tehdidi, tehdit etmesi sebebiyle veya tehdit etmesi el vücudi varlığını, el iktisadiyi e, ekonomik varlığı, evil emni güvenliği, el gızaiyi gıda güvenliğini li Ukrayna, Ukrayna'ya ait, yani Ukrayna'nın Ukrayna Ukrayna'nın gıda güvenliğini veya ekonomik varlığını e, yok etme veya tehdit etmesi sebebiyle efendim suçlanan dört gemi aralarında olmak üzere yetmiş dokuz gemiye yaptırım uyguladı. Bu Farada uyguladı diyebiliriz. Ee, Abra üzerinden nakli nakli e, hububi hububatı Ukrayniye, hububin Ukrayniye, yani Ukrayna hububatının nakli üzerinden mesrukatin çalınmış, gasp edilmiş, gasp edilmiş Ukrayna hububatı vasıtasıyla üzerinden ala sebilil misali örneğin örnek olarak ve gale dedi el, el benkü e, banka el merkezi Rusiyyü Rus Merkez Bankası inne sadirati ihracat malları teesserat ihracat etkilendi. Efendim eydan aynı şekilde etkilendi. Bil hazri yasaklamakla, ablukayla, ablukadan etkilendi, yasaklamadan etkilendi. Ellezi faradatu koydu Türkiye. Türkiye'nin koyduğu e, yasaklama kararından etkilendi. Ala veridati e, gelirlerine el kamhi yani ithalatına, e, buğday ithalatına Türkiye'nin e, uyguladığı yasaktan da e, aynı şekilde etkilendi. Vellezî câe vellezî câe ba'de mevsimi hasadin ceyyidin vellezî câe gelen ba'de mevsimi mevsimi hasat mevsimi ceyyidin iyi bir hasat mevsiminden sonra e, evet gelen min esbabihi evet ve min esbabihi onun sebeplerinden biridir. Himayeti koruması, korunması el müzari'ine çiftçilerin korunması, el etraki Türk çiftçilerin korunması min inhifadı düşmesin, düşmesinden el es'ari fiyatların düşmesinden. Onların sebeplerinden biri e, Türk çiftçilerinin fiyatların düşmesinden e, korunmasıdır.
Ve kânet idi Türkiye min kibari büyüklerindendi. Bakın müstevridi ithalatçıların el kamhı buğday el Rusiyi Rus buğdayının ithalatçılarının büyüklerinden biriydi Türkiye. Evet. Vel isneyni e, pazartesi el madi geçen pazartesi e, karrara kararlaştırdı. El İttihadül Avrubiyyü Avrupa Birliği temdide uzatmayı el ukubeti yaptırımları el iktisadiyet ekonomik el mefrudati mefrudati konulmuş ala Rusya'ya konulmuş ekonomik yaptırımları e, sitte eşhurin altı ay uzatmaya karar verdi. Uzatmayı kararlaştırdı. Ve tenussu e, el ukubetü yaptırımlar nasıl metin olarak belirtir. Nasıl metin olarak belirtmek düzenleme. Evet. Nasıl belirtti e, efendim düzenledi, şart koştu gibi anlamlara geliyor. Nassa biz düzenledi diyelim. Tenussu düzenliyor. El ukubetü yaptırımlar ale men'i e, bi min bey ha ale men'i e, yasaklamasını düveli devletlerinin el ittihadil Avrubiyi Avrupa devletlerinin yasaklamasını düzenliyor. Neyi? Min bey'i satmayı, satışını, es silahi silah satışını li Moskova, Moskova'ya silah satışını yasaklamasını düzenliyor. Devam ediyor. Ve stibade uzaklaştırılmasını el bünüki e, bankaların el ammeti genel yani el Rusiyeti e, yani e, genel Rus bankalarının uzaklaştırılmasını minel kıtayı sektörden el mali mali sektörden e, fi Avrupa Avrupa'daki mali sektörden uzaklaştırılmasını düzenliyor. Ve tukayyidü sınırlandırıyor ve tukayyidü sınırlandırıyor el ukubetü yaptırımlar eyden aynı şekilde şira'a almasını Rusya e, Rusya'nın almasını bağda bazılarının et tekniyeti teknolojilerin el hassaseti hassas E, el müstahdemeti kullanılan, el müstahdemeti kullanılan fi kıtaay sektörlerinde en nifti petrol vel gazi petrol ve e, gaz sektörlerinde kullanılan hassas teknolojilerin bazılarını Rusya'nın satın almasını da sınırlandırıyor. E, min düveli devletlerinden El İttihadi Birliği El Avrupa Avrupa devletlerinden Avrupa Birliği devletlerinden. Yuşeru işaret ediliyor ila enne karara kararı temdidi uzatma el ukubeti yaptırımların uzatılması el iktisadi ekonomik el mefrudati konulmuş ala Rusya Rusya'ya konulmuş e, ekonomik yaptırımların uzatılması kararı bakın yutabbaku e, uygulanı, uygulanacağına yani işaret ediliyor dedik ya, uygulanacağına işaret ediliyor. Devriyen dönemlik olarak münzü am periyodik olarak devriyen periyodik olarak münzü yılden itibaren den beri ami yılı iki bin on dört yılından beri periyodik olarak uygulanıyor, tatbik ediliyor. Ve kâne idi minel mukarrari karar verilmişti demek. Karar verilmişti. En tentehiye bitmesine fetretü döneminin dönemi el ukubeti yaptırımlar el haliyeti şu andaki yaptırımların e, zamanının sona ermesine e, bit, e, bitirilmesine karar verilmişti. Fi otuz bir Yenayir Kanunu Seni iki bin beşte kable önce temdidihe uzatılmasından önce ile nihayeti sonuna kadar yol yo Temmuz el mukbil gelecek Temmuz ayının sonuna kadar uzatılmasından önce ve münzü itibaren yirmi dört Februar Şubat iki bin yirmi ikiden beri teşünnü saldırıyor Rusya, Rusya düzenliyor hücumen yani saldırı düzenliyor. Askeriyen askeri saldırı düzenliyor. Ala ceratihe komşusu e, Ukrayna'ya ve teşteritu şart koşuyor. E, li inhaihi e, saldırıyı bitirmek için. Bakın li inhaihi bitirmesi için saldırıyı bitirmesi için e, şart koşuyor. Tehalli vazgeçmesini Kiev, Kiev'in vazgeçmesini şart koşuyor. Anil indimami katılmaktan ile kiyanetin e, topluluklara, yani ne derler? İlâ kiyanetin askeriyetin, askeri garbiyetin, batılı askeri e, bloklara, kiyanet, varlıklar demek, topluluklar demek ama başka anlamları var bakalım. Oluşumlar, evet. Gruplara. Tamam. Oluşumlara çok güzel oldu Türkçe. Ala kiyanetin oluşumlara, gruplara, askeriyetin, askeri, garbiyetin, batılı askeri oluşumlara, gruplara katılması, e, katılması, katılmaktan vaz, vaz, Kiev'in vazgeçmesini şart koşuyor. Ve ve o sonra devam edelim bakalım. Hı. Ve ve o, evet, M, e, şimdi M bir şeydir şeydir. Bakın teatebiru kabul ediyor, sayıyor. Hü onu el ehiretu sonuncu, yani kim? Kiev. Kiev. Kiev onu sayıyor. Tedahhulen e, müdahale, karışma. Fi şuunihe işlerine karışma, iç işlerine karışma. İşlerine karışma olarak kabul ediyor. Ama böyle te, şöyle tercümesi aslında bunun. Ve huve o e, iş, Ukrayna'nın işlerine karışma olarak kabul ettiği bir şeydir diye aslında motobot çevirirseniz böyle. Ama e, bu, e, bunu Ukrayna kendi işlerine müdahale olarak kabul ediyor diye te tercüme etmek daha hoş ve güzel. Herhalde bitti. Tamamdır. <clears throat> Bir de makaleyi şuradan dinleyelim bakalım. Allah. Evet. Şuradan şöyle yapalım. Hı, belki böyle bulursa. Arkadaşlar buradan bulamıyoruz.
وأعرب أوسلفان عن قلق إزاء استهداف بعض مكاتب الأعمال الالتفاف على العقوبات. وأوضح أوسلفان أن الاتحاد لا يحق له أو أحضر التعليقات السياسية. وأعرب أوسلفان عن قلق إزاء استهداف بعض مكاتب الأعمال الالتفاف على العقوبات. وتابع تدعم مجموعة تبع إلى روسيا عبر نحن سعداء بتعاوننا مع السلطات الكازاخستانية. قال البنك المركزي الروسي أن صادرات الحبوب الروسية نهاية عام ألفين وأربعة وعشرين تأثرت بعقوبات الاتحاد الأوروبي على السفن التي تنقل الحبوب، إلى جانب حظر تركيا على استيراد القمح. وفرض الاتحاد الأوروبي عقوبات على ثمانية وتسعين سفينة، من بينها أربع سفن متهمة بتقويض أو تهديد الوجود الاقتصادي أو الأمن الغذائي لأوكرانيا عبر نقل حبوب أوكرانية مسروقة على سبيل المثال. وقال البنك المركزي الروسي إن الصادرات تأثرت أيضا بالحظر الذي فرضته تركيا على واردات القمح، والذي جاء بعد موسم حصاد جيد، ومن أسبابه حماية المزارعين الأتراك من انخفاض الأسعار. وكانت تركيا من كبار مستوردي القمح الروسي. والاثنين الماضي قرر الاتحاد الأوروبي تمديد العقوبات الاقتصادية المفروضة على روسيا ستة أشهر، وتنص العقوبات على منع دول الاتحاد الأوروبي من بيع السلاح لموسكو، واستبعاد البنوك العامة الروسية من القطاع المالي في أوروبا. وتقيد العقوبات أيضا شراء روسيا بعض التقنيات الحساسة المستخدمة في قطاعي النفط والغاز من دول الاتحاد الأوروبي. يشار إلى أن قرار تمديد العقوبات الاقتصادية المفروضة على روسيا يطبق دوريا منذ عام ألفين وأربعة عشر، وكان من المقرر أن تنتهي فترة العقوبات الحالية في آب ثلاثين يناير كانون الثاني ألفين وخمسة وعشرين، قبل تمديدها إلى نهاية يوليو تموز المقبل. ومنذ أربعة فبراير شباط ألفين واثنين وعشرين تشن روسيا هجوما عسكريا على جارتها أوكرانيا، وتشترط لإنهائه تخلي كييف عن الانضمام إلى كيانات عسكرية غربية، وهو ما تعتبره الأخيرة تدخلا في شؤونها.